Arkadaşlarımız, öncelikle şahsım ve partimiz adına saygı ve sevgilerimizi sunuyorum. İlk olarak hafta sonu partimiz tarafından Ankara Arena Spor Salonu'nda gerçekleştirdiğimiz Büyük Kadın Buluşmamızla başlamak istiyorum. Çünkü bence son yılların en büyük siyasi buluşmalarından bir tanesiydi. Bizim hesaplamalarımıza göre salon içinde ve hemen dışında bulunan kadın yurttaşlarımızı birlikte değerlendirdiğimizde 25 binin üzerinde bir kadın bu etkinliğimizde bizlerle, genel başkanımızla bir araya geldi. Tabii ülkemizin hazin tablosunun bir parçası bu böylesine önemli bir etkinliği, böylesine özgün bir etkinliği, en önemlisi özgün olması, kamuoyumuzda özellikle bazı medya kuruluşlarınca toplumumuza yansıtılmaması için özel bir çaba sarf edildi. Biz buna tabii alıştık, alıştığımız bir Türkiye tablosu ama bunun bir kaderimiz olmadığının altını çizmek istiyorum. Çok, çok az kaldı böyle bir düzenin değişmesine. Bu neden önemli? Bakın, böylesine hava şartlarının olduğu bir dönemde siyaseti kurumunun, özellikle siyasi iktidarın özgür düşünceyi, fikir hürriyetini baskılamaya çalıştığı bir dönemde ülkemizin her yerinden, doğudan batıya, kuzeyden güneye, Diyarbakır'dan İstanbul'a kadar 25 binden fazla kadın kendi emeğiyle, kendi motivasyonuyla, heyecanıyla, cebinden artırdığı parasıyla buraya kadar geldi ve çok coşkulu bir birliktelik vardı. Onun için biz dedik ki bu önemli etkinliğe kadın yükselirse Türkiye güçlenecek. Çünkü bugün Türk kadının içerisinde bulunduğu sorunlar katlanarak artıyor. Bakın, 10 işverenin sadece Türkiye'de biri kadın yurttaşımız. 9'u değil. Erkek ve kadın arasındaki ücret eşitsizliğini saymıyorum bile. Dahası hepimizin malum hayatın içerisinde kadının uğradığı haksızlıklar, dayatmalar, saldırılar. Bütün bunlar pazar günkü bu etkinliğimizde aslında ete kemiğe büründü. Bu yurttaşlarımızın, kadınlarımızın artık bu duruma son vermek istediğinin kararlılığının bir göstergesiydi. Onun içindir ki çok açık yüreklilikle söylüyoruz. İYİ Parti Hangi şartlarda olursa olsun, nerede yaşıyorsa olsun, yaşıyorsa yaşasın, bu milletin birliğine inanan, geleceğine inanan her kadınımızın kendisini rahatlıkla ifade edebileceği, temsil edilebileceği bir milli buluşma platformudur. Bir siyasi parti olmanın ötesinde. Çünkü Sayın Meral Akşener'in kurduğu bir mücadele sürecinin parçasıdır İYİ Parti. Dolayısıyla biz bu düzenin değişmesi noktasında kararlılığımızı kadın yurttaşlarımızla da bütünleştirerek hayata geçirmenin kararlılığı içerisindeyiz. Ve bir başka bilgi de bir değişiklik olmazsa önümüzdeki aylarda, pek muhtemel ki Şubat ayında bu kez on binlerce gencimizi Ankara'da bir araya getireceğiz. O sesi de duyurmak için elimizden geleni yapacağız. Çünkü kadın ve gençliğin sesi esasında her şeyi üzerine kurdukları bu yaklaşan seçim var ya, işte onu belirleyecek nihai araç olacaktır. Değerli basın mensupları, tabii zor ve ağır koşullardan geçiyoruz. 2022 yılı da mevcut siyasi iktidarın elimizdeki verilerle 2023'te de bu sorunları çözemeyeceğini gösteren çok güçlü donelerle birlikte değerlendirdiğimiz bir konu. Bugün tabii bir haber, 2023 yılı Aşık Veysel yılı ilan edilmiş. Önemlidir. Sadece Türkiye'de değil, tüm Türk dünyasında ve hatta dünyada duyurmamız gereken, anlatmamız gereken bir ortak kültür taşıyıcısı bizim için. Elimizden geldiğince de bu sürece katkıda bulunuruz. Gidiyoruz gündüz gece uzun ince bir yolda ve ne diyordu Aşık Veysel? Anlatamam derdimi dertsiz insana, dert çekmeyen derdin kıymetini bilemez. Bugün gerçekten vatandaşlarımız büyük bir dert ve sıkıntı içerisindeyken saray konforunda yaşayanların elbette bu dertleri anlaması kolay olmayacak. Hani meşhur bir bakanımızın bir sonraki ay bir öncekinden iyi olacak diye böyle betimlediği bir süreç vardı. Şimdi hazin bir tablodur ki geriye dönüp baktığımızda bu son dönemde özellikle hiçbir ayımız bir öncekinden iyi olmamış. Aksine her bir ay bir öncekinden daha kötüye gidiyor. 2020, 2021'den daha iyiydi. 2022, 2021'den daha kötü ve ne yazık ki Gelmekte olan iktidarın attığı adımlarla önümüzdeki aylarda gerçekten kötü bir yıl olacak. Şimdi bu başarısızlık tablosuyla ilgili bazı başlıkları sizlere aktarmadan önce dün EYT kararı var biliyorsunuz. Emeklilikte yaşa takılanlar konusu. Biz 2018'de ilk olarak bir kanun teklifi vermiştik. Sayın Genel Başkanımız da o tarihten bu yana grup konuşmaları dahil olmak üzere her platformda, her yerde bu mağdur kesimin haklarını savunan, bu haksızlığın giderilmesi için büyük bir mücadele örneği sergiledi. Ve o zaman 2018'de siyasi iktidarın bize cevabı sırtımızda yük, hiçbir sebep bu adımı atmamızı sağlayamaz şeklinde cevap vererek kanun teklifimiz reddedilmişti. Şimdi gelinen aşamada partimizin ve Sayın Genel Başkanımızın bu kararlı tutumu ve çözüm önerilerini, farklı farklı çözüm önerileri de devletimizin bu konuda en az hasarla atlatılabilmesi yönündeki iradesi sonuç vermiştir. Ancak burada bazı belirsizlikler var. Kanun meclise geldiğinde hep birlikte göreceğiz. Biz de takip ediyoruz İYİ Parti grubu olarak. Mesela bu hakkı elde eden bir vatandaşımız, 8 Eylül 1999'dan önce sigorta girişi yapılmış bir vatandaşımız, acaba kanun değişikliği gerçekleştiği tarihte mi esas alınarak emeklilik başvurusu kabul edilecek, yoksa örneğin birkaç ay sonrasında da prim gün gibi bir takım koşulları sağlamak kaydıyla ama yine bu sigortalık süresine dahil olmak kaydıyla bu haktan yararlanabilecek mi? Yani burada ortaya konulan rakam yaklaşık 2,5 milyon insandan bahsediliyor. Burada bizim bir soru işareti uyandı bizde. Doğrusu bunu takipçisi olacağız. Bir haksızlığı giderirken başka bir haksızlığa sebep olmamak gerekiyor. Ve arkadaşlar ne yazık ki konuştuğumuz bu tablo adaletsizliklerin, dengesizliklerin iç içe olduğu bir Türkiye tablosu. Bugün yaklaşık 86 milyon nüfusumuzun 34 milyonunun istihdamda olduğunu düşünürsek bunun çok önemli bir kısmı %68'i asgari ücretin biraz altında ve üstünde ücret alıyor. Şimdi esas olan nedir? Evet, emeklilik sistemini de parçaladılar. Şimdi 99-2008 arası olanlar, 2008 sonrası olanlar, biliyoruz vatandaşlarımızın adalet algısındaki sarsılmaların farkındayız. Biz bu emeklilik sistemini de bütünüyle iktidara geldiğimizde gözden geçireceğiz ve hakça bir paylaşım sistemi kurmanın çabası içerisinde olacağız. Ama asgari ücreti artırmanız yetmiyor. Her defasında söylüyoruz. Artık bir ortalama ücrete döndü maalesef bu ücret. Bunun biraz üzerinde maaş alan insanlarımızın ücretlerini nasıl artıracaksınız? Yani bu sorular cevap bekliyor ve en önemlisi de elbette emeklilerimiz.
Özel bir başlık açmak istedik buna. Her defada söylüyoruz. Gerçekten çok zor durumdalar. Bugün 500 binin üzerinde insan 3500 lira gibi bir ücretle geçinmeye çalışıyor. Sokağa çıktığınızda, pazara gittiğinizde bu insanlarla sıkça karşılaşabilirsiniz. Alacakları bir tane ürünün hesabını yapıyor bu insanlar. Burada nerede karın tokluğu? Karın tokluğu bile tartışmalı. Açlık sınırının altında yaşayan insanlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla Ocak ayından geçerli olmak üzere memur ve emeklilere en az asgari ücret artış oranı kadar artış yapılmalıdır. Ve en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesine getirilmelidir. Zaman zaman bize böyle bir tırnak içinde popülizm eleştirileri yapılıyor. Asla bunu kabul etmiyoruz. İnsanca yaşam, insan onuruna yakışan bir yaşam tarzına ulaşabilmek ülküsü ve bunu savunmak asla popülizm değildir. Aksine nedir biliyor musunuz popülizm? Düşünün, bir evin içerisinde oturuyorsunuz. Odanızın bir tanesindeki aile bireyleriniz lüks içinde yaşıyor. Diğer odadakiler fakirlik ve hatta açlık sınırında yaşıyorlar. Böyle bir ev idaresi olabilir mi? Böyle bir reis olabilir mi? Asla kabul edilebilir bir durum değil arkadaşlar. Gerçekten 2022 yılı başarısızlıklarla ve birçok rekorun kırıldığı bir yıl olarak tarihe geçti arkadaşlar. Bakın, kira ve konut fiyatlarını vermek bile yeterli. Bunları niye söylüyoruz? Karamsarlık çizmek için değil. Bunlar gerçeklerimiz ve sürekli bir algı yönetimiyle bu gerçekler gölgelenmeye, örselenmeye, vatandaşımız başka bir gündeme yönlendirilmeye çalışılıyor. Bakınız, bir istatistik sunmak istiyorum. 105 metrekare ortalama bir konutun ülke ortalamasındaki kirası 2020 sonunda 1355 TL iken asgari ücretin %58'ine denk geliyormuş. Bu sene Kasım ayında ortalama kira 7035 TL olduğuna göre asgari ücretin %128'ine denk geliyor. Daha da öteye gitmeye gerek yok. 2018'de çıkarılan bu bayram ikramiyesi var ya, 1000 lira olarak. O zaman neydi biliyor musunuz? Asgari ücretin %62'siydi. Bugün %13'üne düştü. Bu rakam da derhal gözden geçirilip en az 5500 TL düzeyine getirilmesini büyük bir önemle kamuoyumuza arz etmek istiyoruz. Ve bu bir servet transferi yılıydı arkadaşlar.
Enflasyon zaten servet transferinin başlı başına bir aracı. En yıkıcı aracı. Zenginden de alan ama fakirden daha fazla alan bir araç. Ama hükümet bununla da yetinmedi. Yanlış ekonomi sistemlerinin bir kurgusuyla kur korumalı mevduat diye bir şey geliştirdiler. Ne yazık ki. Yıkım sürecinin bir parçası. Sadece Mart-Kasım döneminde 91.6 milyar TL değerli vatandaşlarımız sizin cebinizden çıktı. Sizin ödediğiniz vergilerden alındı, başka bir kesime verildi. Böyle bir ekonomi sistemi olabilir mi? Hani üretecektik, hani yatırım yapacaktık, hani ihracat artışı sağlayacaktık? Bunların hepsi bir illüzyon. Sadece oyunuzu alabilmek için kurulmuş bir illüzyon. Bu gerçekleri hep birlikte görmemiz gerekiyor. Yani her yerde pek çok soru soran insanlar Cumhurbaşkanlığı bütçesine 5.8 milyar TL ayrılmasını maalesef sormayı akıl edemiyorlar. Bu da Türkiye'nin geldiği bir gerçeklik. Ve bunu ne için yapıyorlar? İtibardan tasarruf olmaz diye. Ya dünyadan Türkiye'nin ekonomi görünümüne bakıldığında bu itibarımızı yerle bir ettiğinizi nasıl görmezden gelebiliriz? TÜİK rakamları. Bakın bir hesaplama yaptı arkadaşlarımız. Nisan-Kasım döneminde İTO ile biliyorsunuz farklı enflasyon rakamları var. ENAG diye bir kuruluş, özel kuruluş da açıklıyor. TÜİK enflasyonunun İTO enflasyonuyla farkı 18.4 puan. Sadece bu ay aralığında. Oysa Ocak 1997'den bakın 97'den Mart 2020'ye kadarki 2022'ye kadarki dönemde sadece 0.35'lik bir farklılık oluşmuş. Bununla da yetinmiyor. İtibarımızın bir başka göstergesi olan Merkez Bankası bizzat Ekonomi Bakanlığı'nın ifadesiyle itibarı ortadan kaldırıldı. Yaptığı hesaplamalar, ortaya koyduğu hedeflerin hiçbirisini tutturamayan bir Merkez Bankası'ndan bahsediyoruz. Biz İYİ Parti iktidarı olarak iktidara geldiğimizde ilk vereceğimiz meclisteki kanun değişiklik, anayasa değişikliği paketinin içerisinde Merkez Bankası'nın bağımsızlığını ve tarafsızlığını sağlamaya yönelik madde olacaktır. Çünkü biz bu Merkez Bankası'nın bağımsızlığını sağladığımızda aslında Türk liramızın, bizim itibarımızın yegane temsilcisi olan Türk lirasının itibarını sağlamış olacağız. Sadece itibarsızlık bunlarda da değil, eğitimde de sağlıkta da sürekli geriye gidiyoruz. Şehir hastaneleri açıldı, yatak bulunamıyor. İnsanlar kuyruklarda, muayene sıraları giderek uzuyor.
Yani Milli Eğitim Bakanı oradan, biz şu an anlamda mutluyuz. Bizim biliyorsunuz okul çağındaki çocuklara kahvaltı ve öğle yemeği projemiz 2020 yılından bu yana büyük yankı uyandırdı. Siyasi iktidar, partiler, herkes bu yolda ilerliyor. Güzel bir şey bu. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlar arkadaşlar doğru değil. Bugün 880 bin kız öğrencimiz öğren görmesi gerekirken okula gidemiyor. Açık lise ve ortaokulu da hesaba kattığımızda bu rakam 2 milyona yaklaşıyor. Çok ciddi rakamlar bunlar. Ve bizim projemizi engellediniz. Şimdi madem engellediniz, bizi beklerdik ki bütün okul çağındaki çocukların hem öğle yemeğini hem kahvaltısını verelim. Çocuklar aç gidiyor ya okula. Böyle şikayetleri biz sürekli artıyoruz ve artıyor. Şikayetlerin arttığı bir dönemde sadece oy kaygısıyla hareket eden bu zihniyetin tabii ki köklü bir çözüm bulması da kolay olmayacak. Şimdi bir başka ülkemizin sorunu arkadaşlar kutuplaştırma iklimiydi 2022 yılında. Hakaretler, yalanlar, bizzat onlar tarafından organize edilen dezenformasyon, yalan haber ve bilgilerin yayılma sistemi. Daha geçen gün bir AK Partili belediye meclis üyesi, ahlak yoksunu bir insan bir paylaşım yaptı. Bu paylaşımı ben şu anda kullanmaya dilim varmıyor. Çünkü daha önce de sayısız şekilde o düzeyde değil, bakın en üst düzeyde maalesef bu siyasi anlayışın temsilcileri hakareti ve bu şekilde bir siyaset anlayışını normal gibi meşrulaştırarak toplumumuza, gençlerimize bir örnek olarak gösteriyorlar. Böyle bir yıldı 2022. Ve 2023'ün inanıyoruz ki çok az kaldı. İYİ Parti ile birlikte siyasete gerçekten seviye gelecek. Siyasetin diline bir seviye gelecek. Yani siyasi iktidar bu hakaret tarzıyla hareket eden mensuplarını bırakın uyarmayı, bırakın onları siyasetten dışlamayı, teşvik edip ödüllendirdiklerini gördükçe de milletimizin gerçekten kabul edemeyeceği bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Yani Algı yönetimiyle de arkadaşlar bir yere varılamıyor. Bu örneğin doğalgaz keşfi meselesi. Biz bunu önemsiyoruz. Umuyoruz ki iddia edilen, bulunduğu iddia edilen rezervler gerçek çıksın. Bunların vatandaşımıza yansıdığı günleri görebilelim. Ama lütfen böyle bir açıklama yaptığınızda zaten zor durumda olan, geçinme sıkıntısı yaşayan, hayat pahalılığı altında ezilmiş bu vatandaşlarımızın umutlarıyla oynamayın. Çıkın ve doğruları bütün çıplaklığıyla milletimizle paylaşın. Değerli basın mensupları, 2022 yılı bu yaşadıklarımızla birlikte sanıyorum merhum Nazım Hikmet hayatta olsaydı bunun başlığına çöküş destanı derdi. Şimdi o meşhur şiirini ben de böyle bir uyarlama yaptım. Onlar ki geçmişin mazlumu, şimdinin zalimi oldular. Durdukları sessizlikten üzerimize çöken onlardılar. Ama günün sonunda bu kötü yaşadığımız tablonun sonunda bir müjde daha var elbette. Yaklaşan seçimde inşallah bu değişim gerçekleşecek ve milletimiz umut ettiği, beklediği, o gülümseyerek işine gittiği, yaşamını sürdüğü günlere yeniden kavuşacak. Bu vesileyle aracılığınızla milletimizin yeni yılını tebrik ediyor. Bu yılda bütün iyiliklerin, güzelliklerin, huzur ve mutluluğun onlarla olmasını temenni ediyorum. Şimdi sorularınız varsa alabilirim arkadaşlar.
Benim bir sorum olacaktı. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, seçimler en erken 9 Nisan'a, en geç 11 Haziran'a alınabilir. Bu periyotta seçim için 10 seçenek gün var dedi. Uçum'un açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir erken seçim hazırlığı şeklinde yorumlanabilir mi?
Evet. Seçime şu anda tahminim 170 günlük bir süre kaldı. Normal süresi içinde gerçekleşirse. Biz daha önce çeşitli vesilelerle bir an önce milletimizin karşısına seçim sandığının getirilmesi gerektiğini, çünkü biraz önce anlattığım tablo ve bu kadar ağır koşullar altında olan bir Türkiye'nin elbette siyasetin demokratik yollarla ilerletilebilmesi için seçim sandığına ihtiyacı olduğunu ortaya koyduk. Ancak şimdi gelinen tabloda 170 günlük bir süre var. Biz İYİ Parti olarak çok açık ve net bir kararın içerisindeyiz. 6 Nisan tarihinden sonra yapılması düşünülecek, planlanacak herhangi bir seçim tarihine asla onay vermeyeceğiz. Bunu açık yürekle söyleyebiliriz. Bu Sayın Genel Başkanımızın ve kurullarımızın ortak görüşüdür. 6 Nisan sonrası.
Başka? Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ben benim sorum olacak.
Evet, buyurun.
Kemal Kılıçdaroğlu son dönemde yaptığı açıklamalarda sürekli çoklu aday vurgusu yapıyor. 2 gün önce aslında siz partinizin görüşünü açıklayıp biz tek aday, ortak adayda kararlıyız dediniz ama sabah kendisi parti muhabirleriyle bir araya geldi ve tekrar dedi ki çoklu aday masada konuşulabilir. Partinizin görüşünü alabilir miyim bu konuda?
Evet, bu konuda net bir görüş içerisindeyiz arkadaşlar. 13. Cumhurbaşkanı'nın altılı masa tarafından belirlenmesi, seçilmesinin, bu değişimin gerçekleşmesinin tarihi bir kırılma anı olduğunun bilincindeyiz. Bu sorumlulukla tek ve ortak bir aday dışında bir seçeneğe şu anda doğru bulmadığımızı, sıcak bakmadığımızı, kararlılığımızın bu masanın gerçekten milletimizi bu geleceğe taşıyacak, bu heyecanı uyandıracak bir tablo ve ilerleyişle adayını belirlemesini ve bunun ortak ve tek bir aday şeklinde gerçekleşmesi kararlılığında olacağız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.